Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bilin bakalım burada ne var? Gördüğünüz üzere tabii ki de havuz var. Havuzumuza bakar mısınız arkadaşlar? Bütün deniz canlılarının olduğu bir havuz seçmiştik Adayla. Ama arkadaşlar bakar mısınız?
Ama bu Barbie de mayosu bile giyecek.
Arkadaşlar bakar mısınız şu Chelsea'lerin haline? Ada ne yapmış bunlar?
Çikolata yemişler.
Çikolata mı yemişler yoksa birbirlerine çikolata mı yedirmişler? Arkadaşlar şimdi biz burada bol köpüklü havuz yapıp Chelsea'lerimizi temizleyeceğiz, tamam mı?
Evet. Götür ben dökeceğim.
Evet. Hadi bakalım Ada, havuza suları dolduralım o zaman. Bu tarafı köpüklü yapıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar bu Chelsea'lerin, bebeklerin hepsinin tamamen temizlenmesi lazım. Foşur foşur köpüklü bir havuz banyosu geliyor şimdi. Hadi Adacığım sen de doldur havuza su, ben de doldurayım.
Tamam, ben bardakla doldurmak istiyorum.
Gel bakalım. Bardakla mı dolduruyorsun? Ay Ada inşallah salonun ortasında bu bir kova suyu da dökmeyiz. Çok dikkatli ol Ada. Sakın ama sakın dökme, tamam mı?
Tamam.
Evet.
Ördekcik bu havuzu çok beğendi.
Aa çıkıyor Ada. Evet arkadaşlar.
Ben de bir denemek istiyorum.
Ördeğimizin ağzından köpükler çıkıyor.
Ben de deneyeceğim.
Sık bakalım. Dene bakalım. Evet Ada da deniyor ama iyice bastırman lazım. Suyun içerisinde yapması biraz zor bunu çünkü. Arkadaşlar bakar mısınız? Böyle bastırdıkça pıtı pıtı köpükler çıkıyor. Çırp çırp çırp, ne oldu? Yüzüne mi geliyor? <laughs> Arkadaşlar Adanın yüzüne geliyor galiba.
Benim tarafıma geldiler ikizler.
Senin tarafına mı geldiler?
Evet.
Ya pony'yi de pony'yi bile çikolata yapmışsınız. Ayıp size. Adacığım elbisesini çıkar bence önce. Evet Chelsea'nin elbisesini çıkar. Ben pony'yi attım içerisine, şöyle köpür köpür yıkıyorum. Evet arkadaşlar Ada da Chelsea'yi yıkıyor. İyice yıka anneciğim şöyle yüzünü. Hepsi kirlenmiş. Ah Chelsea ah, ne hale gelmişsiniz. Sizi yaramaz bebekler sizi. Evet bence elbiselerini de burada yıkayalım. Ada ne dersin, havuzun içerisinde hazır köpük bulmuşken. Sen de bak saçlarını iyice yıka Adacığım. Evet. Lol bebek sen minnacıksın, nasıl karıştın bu işlere? Ada bakayım senin diğer bebeğine. İnanmıyorum Lola, sen neden uydun bunlara? Hadi onlar yaramaz, siz niye uydunuz? Minnacık bebeği de karıştırmışlar. Gel bakalım sen de Chelsea.
Bu son bebeği ben alırım.
Evet son bebeği de Ada aldı arkadaşlar. Köpür köpür yıkıyoruz. Bakalım temizlendiler mi? Ay mayosu bile çikolata olmuş Ada bebeğinin. Ah sizi yaramazlar. Pony'yi bile çikolata yapmışsınız. Hadi bakalım.
İyice yıkayalım.
Evet ben şimdi tek tek Köpük köpük yıkadıklarımı durulama suyuna yatırayım artık bebekleri.
Tüküreceğim.
Burada da köpüklerini çıkartalım. Şu hale bak.
Ben de çıkartmak istiyorum sadece.
Ah sizi kızlar.
Aslında ben.
Yaramaz kızlar.
Gel bakalım Pony.
Temizlendik mi Sedoş? Temizlendin temizlendin merak etme.
Sen de temizlendin.
Ama bir daha kirletmeyin üstünüzü. Sedoş, ben kedimi istiyorum. Hayvanlarımızı da verseydiniz keşke, oynardık burada. Hayvanlarına mı? Ada ne diyorsun, verelim mi hayvanlarını?
Verelim.
Evet, herkesin hayvanlarını getirdim. Aa, ne kadar güzel bir havuz bu. Çok güzel. Çok güzel, çok eğlenceli görünüyor. Acaba kim kurdu bu havuzu? Yoksa Sedoş ve Ada Alyoş ve benim için havuz mu kurmuş? Ya canlarım benim, çok teşekkür ederim. Bize sürpriz yapacaklarmış. Alyoş. En iyisi çağırayım geleyim Alyoş'u. Alyoş. <laughs> Alyoş sen üzerini çıkartmışsın bile. Alyoş bak, yüzümü yıkadım havuzda. Sedoş'la Ada bize havuz kurmuş. Hadi girelim mi? <laughs> Alyoş hemen girdin. Dur bekle, ben de geliyorum şimdi. <laughs> Ben de böyle oturayım Alyoş. Aa, çok güzel ya. Ne kadar güzel havuz hazırlamışlar bizim için. Na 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 na. İşte geldik. Barbie'leri getirdik.
Evet çıkarttım.
Kıyafetlerini. Evet, üzerini değiştirdik. Kıyafetlerini giydirdik.
Bebek bebeği aldım.
Evet. Hadi havuza. Aa!
Bu sizin havuzunuz değil ama.
Ne oluyor burada? Ne olmuş burada? Sedoş havuza kim girmiş? Niloya ve Alyoş girmiş. Ay evet Barbie, dur bir saniye, anlayacağız şimdi. Niloya ne yaptın böyle? Ada sor bakalım neden girmiş?
Neden giydiniz?
Sedoş, bu havuz bizim için değil mi? Hayır Niloya, üstelik bir de kıyafetinle girmişsin. Ada gördün mü, Niloya kıyafetiyle girmiş.
Gördüm.
Evet, Alyoş da tütü eteğiyle girmiş. Ya kıyafetimle de girmişim. Çok heyecanlandım galiba. <laughs> Biz Barbie'lerle girelim havuza. Niloya da üzerini değiştirip gelsin. Ne dersin? Alyoş da üstünü değiştirsin. Öyle yapalım mı Adacığım?
Evet, ben Nilay'ın üstünde.
Tamam, biz Nilo'nun üstünü değiştirelim. Barbie'ler de havuza girsin.
Gel bakalım Nilay.
Aa işte bak, Lola'nın mayosu üzerindeymiş zaten.
Bak.
Aa, Ada bebeğin çok güzelmiş.
Ama bu bebek kıyafetiyle giremez.
Benim yeni arkadaşım Lili. Lili mi? Merhaba Lili.
Merhaba.
<laughs> Gel Lili, biz de burada kapluşla oynayalım. <laughs> Çok güzel. Kapluş, biz de gelelim mi? Hop, ben kapluşun üstüne oturdum. En iyisi harika bir alışverişe gidelim havuzdan sonra kızlar, ne dersiniz?
Tamam. Tamam.
Evet, Lili'ye mayo ve ayakkabı alırız.
Tamamdır.
Anne, anne, efendim Lolacığım. Anne, bana da yeni mayo alabilir miyiz? Yeni mayo ve yeni ayakkabı. Bir de deniz çantası istiyorum. Hmm, Lolacığım senin alışverişini yeni yapmıştık ama. Anne lütfen en azından deniz çantası alalım. Peki bak, deniz çantan yoktu. Deniz çantası alabiliriz. Evet, teşekkür ederim anne.
Benim zaten deniz çantam falan yok.
Biraz kucağında oturabilir miyim?
Benim zaten deniz çantam yok.
Aa, Lili'nin de hiçbir şey yokmuş Ada. Biz de Lili'ye alışveriş yapalım, tamam mı? Yakala balonu bak, uçar kaçar gider sonra. Yakalaya bak, uçar. Ben sana söyleyeyim Ada, ipini yakalayamazsan, tutamazsan bir daha hiç yakalayamazsın. Çek şimdi kendine çek, kendine doğru çek, kendine doğru çek.
Tutabilirim.
Çek kendine, çek çek çek, ipi indir aşağıya, indir indir. İşte. Bak yakala, yakala yakala, zıpla zıpla zıpla. Ada koltuğa çık bence. Koltuğa çık, ipe zıpla. Bakalım bu şekilde yakalayabilecek misin? Zıpla, yakala ip havada. <laughs> Aferin Ada.
Başarıyım.
Evet, sen çok başarılısın, çok da yeteneklisin. Getir bakayım balonun rengini, daha net görünsün. Getir. Evet. Ay çok güzel bir pembesi var Ada. Ben ilk defa pembe kalpli balon görüyorum. Ne oldu? Gitti işte, gitti. Yakala ipini. <laughs> İndir aşağıya şimdi. Evet. Aferin sana. Aferin sana.
Aslında bu aynalı.
Aynalı, evet, ben kendimi görüyorum şu anda. Merhaba arkadaşlar. Kendimi görüyorum şu anda. Ada yüzüne koy bakalım. Kalpli kafa ol bakalım. Yüzüne koy. Evet, şöyle yüzüne koy. Arkadaşlar Ada kalpli kafa oldu. <laughs> Evet. Hadi oyna bakalım. Patlatma bak. Miş, Mişa sakın bak. Mişa yakalarsa patlatır. Ben sana söyleyeyim Ada.
Bir şey yok ki burada.
E gelirse patlatır ama. Ben sana söyleyeyim.
Hı, yok.
Evet. Mişa geliyor.
Bir şey sattık ki.
Mişa geliyor. Mişa geliyor. Mişa geliyor.
Sadece pil oynar seni.
Sadece ipiyle oynar değil mi?
Evet, çünkü su için patlatmaz.
Yok yok, şaka yaptım. İpini de yakalayamaz zaten. Eğer yere kadar olsaydı ipi Mişa yakalardı balonu.
Ama missiz zıplardı öyle.
Evet evet, bu akşam bu akşam gelince balonu görünce Mişa çok şaşıracak ve patlatmak isteyecek arkadaşlar. Mişa Ada'nın evdeki bütün balonlarını patlatıyor ama neyse ki ay neyse ki bu uçan balon olduğu için Mişa bu balonu yakalayamayacak ve patlatamayacak.